Toplumumuzda bugün özellikle gençler arasında yaygınlaşan bir düşünce var. O da deizmdir. Ateizm nedir? Allah'a, peygambere, kitaba, herhangi bir dine, herhangi bir teolojik görüşe katılmayan, ona inanmayan demektir. Deist nedir? Deist bir yaratıcının varlığına inanır ancak dinlere inanmaz. Kitaplara, peygamberlere inanmaz. Yani mesela adam Allah'a inanıyor ama dinimize inanmıyor. Dinin bozulduğunu düşünüyor. İslamiyet'in bozulduğunu, zarar gördüğünü düşünüyor. Bu adam kendisinin deist olduğunun farkında olsun veya olmasın deist olmuş oluyor. Yani Allah'ı kabul ediyor ama dini kabul etmiyor. Dinin kaidelerini kabul etmiyor. Bir de agnostik vardır. Agnostik nedir? Allah Azze ve Celle'nin var olup olmadığının tam olarak kanıtlanamayacağını düşünürler ve bilinmemezliğe kendilerini inandırırlar. Bundan dolayı da bilinmezci olurlar. Yani ne olurlar? Agnostik olurlar. Toplumumuzda agnostik ve ateist çok yok. Yani çok nadir var. Evet var ama nadir var. Toplumumuzda çoğunlukla deist var ve özellikle Z kuşağı dediğimiz 18-24 yaş arası gençlerde ciddi miktarda deist mevcuttur. Ancak Türkiye'nin istatistiklerine geçmezden evvel isterseniz gelin dünyanın en güçlü 8 devleti olan G8 devletlerini ele almaya çalışalım. Bu arada bu verileri Gallup Poll ve Eurobarometre'nin iki ayrı anketlerinin ve istatistiksel çalışmalarının neticesinde elde edilen verilerden sizlere sunmaya gayret ediyorum. Yani bu söylediğim sözler lafı güzaf değil. Gallup Poll'un ve Eurobarometre'nin insanlara resmi olarak sundukları istatistiksel verilerdir. Biri anket, biri istatistiksel veri. G8 ülkelerinden birincisi olan Amerika'nın %29'u dinsiz ve bu rakam önümüzdeki 50 yıl içerisinde %58 olması bekleniyor. Yani dinsiz derken ateist aklınıza gelmesin. Deist, ateist ve agnostik, bu üç sınıfı da içine alıyor bu dinsiz tabiri. Yani ben size dinsiz dediğimde deist, ateist ve agnostik üç kavramın bir araya alındığını inşallah anlayın. Keza yine aynı şekilde Rusya'nın %16'sı dinsiz. Yani deist, ateist ve agnostik. Önümüzdeki 50 yıl içerisinde bu rakamın %54'ünün dinsiz olması bekleniyor. Çin'in %7'si dinsiz, yani deist, ateist ve agnostik. %80'i Taoist. Bir diğer deyimiyle bu Taoistlik, yani Teoculuk, Konfüçyüsçülük olarak da biliniyor. Çin devleti bunun bir din olmadığını, bunun bir yaşam biçimi olduğunu ve Çin halkının kültürü olduğunu belirtiyor. Velhasıl resmi rakamlara göre önümüzdeki 50 yıl içerisinde Çin halkının %96'sının dinsiz olacağı belirtilmiş. Bu Taoizmi din olarak kabul etmezsek eğer, yani Taoizmin yani Konfüçyüsçuluğu din olarak kabul etmezsek zaten şu an halkın %87'si dinsiz.
Yani semavi dinlere zaten inanılmıyor. Yani Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam dediğimiz o üç semavi dine zaten içinde herhangi bir yöneliş yok. Bu %4'lük gibi çok az bir rakamı temsil ediyor. Hindistan'da dinsizlik %4 ve önümüzdeki 50 yılda dinsizliğin %11 olması bekleniyor. Ancak Hindistan halkının %80'i Hindudur. Ancak Hinduizm biliyorsunuz ki semavi bir din değildir. Pagan bir dindir. Yani halk arasındaki deyimle putperest bir dindir. Dolayısıyla semavi bir din olmadığı için aslında bizim Hindistan halkının %84'ü dinsizdir dememiz yerindedir. Geriye kalan %16'lık kısımsa kendine Müslüman diyenler ve diğer dinler olarak karşımıza çıkıyor. Görüldüğü üzere Hindistan'da da çok ciddi bir şekilde dinsizlik mevcut. Yine aynı şekilde Almanya'nın %53'ü dinsiz ve önümüzdeki 50 yıl içerisinde Almanya nüfusunun %91'inin dinsiz olması bekleniyor. Yani dinsiz derken deist, ateist ve agnostik, bu üçünü tekrar hatırlatmak istiyorum. Dinsiz derken bunu kastediyoruz. Dikkat ettiyseniz şu ana kadarki verdiğimiz istatistiksel bilgilerde dünyada dinsizliğin ne kadar yaygınlaştığını ve gelecek nesillerin nasıl büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunu hep birlikte müşahede ediyoruz. Yine aynı şekilde Fransa nüfusunun %67'si dinsiz. %67'si dinsiz, yani ateist, deist ve agnostik. Ve önümüzdeki 50 yıl içerisinde Fransa halkının %93'ünün dinsiz olması bekleniyor. Yani deist, ateist ve agnostik. Ve farklı bir örnek verelim, ilginç bir örnek verelim. İtalya halkı biliyorsunuz Hristiyanların halifeliği diyebileceğimiz papalık kurumu İtalya'da başkent Roma'nın bir Vatikan ismi verilen özerk veya muhtar bölgesinde devam ediyor. İtalyanların Katolizmin merkezi olmasını, Katolikliğin merkezi olmasını biliyoruz ve görüyoruz ki İtalya'da dinsizlik oranı yine çok ciddi, çok fazla, %26. Ve önümüzdeki 50 yıl içerisinde İtalyan halkının %57'sinin dinsiz olması bekleniyor. Yani deist, ateist ve agnostik %57. Yine bir G8 ülkesi Japonya. Japon halkının ise %10'luk bir kesimi kendisinin herhangi bir dine inanmadığını belirtmiş. Japon halkının %29'unun önümüzdeki 50 yıl içerisinde dinsiz olacağı belirtilmiş. Yani deist, ateist ve agnostik olarak belirtilmiş. Ancak şu da bilinmelidir ki yine Japon halkının bugün %89'luk kısmı Şintoist ve Budisttir. Yani Şintoizm de Budizm de semavi bir din değildir. Yani Yahudilik, Hristiyanlık veya İslam sınıfı içerisine girmediği için kategorisel olarak yine paganist bir dindir ve yani putperest bir dindir ve yine aynı kapıya çıkmış oluyor. G8 ülkelerinin sonuncusu Kanada. Kanada'da dinsizlik oranı %24 ve önümüzdeki 50 yıl içerisinde bu rakamın %52 olması bekleniyor. Yani arkadaşlar görüldüğü üzere G8 ülkelerinde, yani dünya ekonomisinin büyük bir kısmını kendisinde barındıran G8 ülkelerinde ciddi bir şekilde dinsizliğin yayıldığını, yani ateizmin, deizmin ve agnostikliğin yayıldığını görüyoruz.
Tabi bunlar içerisinde panteistler, henoteistler vesaire illaki bunlar da vardır. Bizim istatistiksel verilerimize geçmezden evvel Azerbaycan'la alakalı bir bilgi verecek olursak resmi olarak Azerbaycan'da şu an %8'lik bir dinsiz nüfusu mevcut ve bu %8'lik dinsiz nüfusunun önümüzdeki 50 yıl içerisinde %61'e yükselmesi bekleniyor. Ki zaten bugün de Azerbaycan'ın %85'inin Şii olduğunu belirtmek isterim. Ve Azerbaycan halkının da %4'ü din bizim hayatımıza direkt şekil verir demiş. Yani Azerbaycan'daki dindarlık oranı %4'lük bir kesim. Yani Azerbaycan'ın %85'i Şii'dir dedik ya. Ancak Azerbaycan'daki Şiilik şekilci bir Şiilik. İran'daki gibi taassup Şiiliği değil yani. İran'da mesela radikal bir Şiilik var ama Azerbaycan'da o yok. Adama sorsam ben Ehl-i Beyt'tenim diyor. Mesela ben Caferiyim diyor veya ben İsmailiyim diyor veya İsna Aşere itikadındayım diyor. Ama Şiilik nedir diye sorsam bilmiyor yani. Mesela burada bizim Nazilli'de de biliyorsunuz bir Azeri arkadaşımız var. O da Şii olduğunu söylüyor ama Şiiliğin hiçbir şeyinden haberi yok yani. Zeynebiye mezhebi diye bir mezheptenmiş. Adamın hiçbir şeyden haberi yok. Sadece Allah biliyor. Hazreti Ali, Hazreti Muhammed. Başka hiçbir şey bilmiyor. Gusül abdesti almayı bile biz öğrettik değil mi? Bunu da belirtelim Azerbaycan'la alakalı. Yani görüldüğü üzere orada da çok ciddi bir şekilde önümüzdeki yıllarda deizmin, ateizmin ve agnostikliğin artacağı öngörülüyor. Gelelim bizim memleketimize. Bizim memleketimizdeki verilerin kaynaklarını şimdiden söyleyeyim. MAK Danışmanlık ve Optimar Araştırma Şirketi. Z kuşağı ile ilgili aktaracağım verilerin de Gezici Araştırma Şirketi tarafından yapıldığını belirtmek istiyorum. Bunların ortaya koyduğu veriler de gerçek hayattaki karşılığı 3 aşağı 5 yukarı aynı yani. Bunu biz aynel yakin, hakkal yakin müşahede ediyoruz. Gelin Türkiye'den örnek verirken eleye eleye gidelim. Hani bize diyorlar ya siz Vahabisiniz, siz İngiliz ajanısınız, siz şusunuz, siz busunuz. İşte demediklerini bırakmıyorlar yani. Gelin bu istatistiksel verileri eleye eleye ele alalım. Dinsizlik, yani Türkiye'de kendisine ateist, deist veya agnostik diyen, yani kendine herhangi bir dine nispet etmeyen halkımızın %14'ü. Z kuşağının ise %29'u kendisine herhangi bir dine nispet etmiyor. Yani %14 ne oldu? Gitti, değil mi? Z kuşağında da %29 gitti. Ve önümüzdeki 50 yılda halkımızın %54'ünün dinsiz olacağı öngörülmüş. Yani Z kuşağında 18-24 yaş arası gençlerde bu rakam %29. Diğer yaş gruplarında ise %14'lük bir dinsizlik rakamı bizim karşımıza duruyor. Yani bizim memleketimizde de gelecek nesillerde çok ciddi bir şekilde deizm, ateizm ve agnostiklik tehlikesi var.
Şimdi bu videoyu izleyen böyle laik bir arkadaşımız, laik bir izleyicimiz şöyle düşünecek. Oh, demek ki dincilerden kurtuluyoruz, sevinecek. Ama aslında bu sevinilecek bir şey değil. Neden değil? Bir Kemalist için de, bir sosyalist için de veya bir sosyal demokrat için de veya herhangi bir ideolojideki insan için de dinsizlik tehlike demektir. Çünkü din kendi şuurunda olmayan bir insan için afyondur. Yani onu boyunduruk altında tutarsın, sakin tutarsın. Ondan bir anarşist çıkmaz mesela. Ondan bir hırsız, bir kumarbaz, bir ayyaş, bir militan çıkmaz. O afyon görevi kullanılarak dinin tesirinde tutulur. Dini şuurlu olarak bilen bir insan da zaten Müslümandır. Ancak dinsizlik yayılırsa eğer insanları afyonlaştıracağınız, insanları uyuşturacağınız ve insanları sakinleştireceğiniz manevi bir doktrininiz olmadığı için toplumda anarşi yayılacak. Toplumda başıbozukluk yayılacak. Toplumda hırsızlık yayılacak. Toplumda zina yayılacak. Toplumda eşcinsellik yayılacak. Şimdi bu videoyu izleyen vardır illaki işlerinden. Böyle LGBT sevdalısı izleyicilerimiz illaki vardır. Bunlar şimdi ellerini ovuşturuyorlar. Oo diyorlar, tamam. Önümüzdeki 50 yıl Türkiye'de rahatız. Ancak bu uzun vadede kötü bir şey. Bırak Avrupalı LGBT mi oluyor ne oluyorsa olsun. Avrupalı istediğini yapsın. Ancak bizim memleketimizde kendisini İslam'a nispet eden coğrafyalarda LGBT büyük tehlikedir. Neden? Çünkü soyun kuruması söz konusu. İnsanların çoğalmaması söz konusu. İnsanlar çoğalmazsa ne olur? İnsanlar çoğalmazsa iş gücü azalır. Üretim azalır. Ekonomik güç azalır. Dolayısıyla ne olur? Toplumun refahı düşer. Yaşlı nüfus artar. Dışarıdan gelen göç artar ve o toplumun bozulması artık kaçınılmazdır. Mesela demografik olarak önümüzdeki 100 yıl içerisinde bugün Avrupa'da var olan bazı ırklar artık olmayacak. Mesela Fransa ırkı tehlikede, Fin ırkı tehlikede. Yine aynı şekilde doğum oranının sıfıra yakın olduğu ülkelerdeki ırklar tehlikede. Dolayısıyla LGBT demek soyun türememesi demektir ve bir yerden sonra memleketin tamamen çökmesi demektir. Mesela bugün Rusya'da LGBT'ye karşı büyük bir mücadele veriyor Rusya devleti. Niye? Rusya devleti çok mu Hristiyan, çok mu böyle dindar? Değil. Çünkü onlar LGBT kafasının uzun vadede topluma ve devlete verdiği zararın farkına vardılar. Dolayısıyla dinsizliğin yayılması demek herkesin zararına. Yani bir Müslüman olarak, bir muvahhid olarak benim de zararıma, bir sosyal demokrat olarak veya komünist olarak artık her neyse senin de zararına.
Diğer verilere geçelim. Toplumumuzun %25'i meleklere inanmıyor. Şimdi az evvel biz ne söylemiştik? İnkar eden neydi? Hani dedik ya kafir örten demektir. Hatta antik Araplarda, eski Araplarda Araplar çiftçilere kafir derdi. Çiftçilik yapanlara kafir derdi. Hani onlar toprağı ters yüz ediyorlar ya, toprağı çeviriyorlar ya. Bu yüzden Araplar, eski Araplar çiftçilik yapanlara kafir derdi. Yani örten, gizleyen, inkar eden manasında. Toplumumuzun %25'i meleklere inanmıyor. Yani böylece ne oldu? %25 inkarcı oldu. Melekleri inkar etti. İnkarcı neydi? Kafir. %25 gitti. Toplumumuzun %24'ü Kur'an'ın Allah tarafından geldiğine inanmıyor. Kur'an'ın Allah tarafından geldiğine inanmıyor. Yani böylece ne oldu? %24 gitti. Toplumumuzun %37'si peygamberin sünnetini kabul etmiyor. Böylece %37 ne oldu? Gitti. Peygamber Efendimizin sünnetini kabul etmedikleri için. Yine aynı şekilde toplumumuzun %45'i kaderin, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmıyor. %45 ne oldu? Gitti. Toplumumuzun %36'sı öldükten sonra dirilmeye inanmıyor. Toplumumuzun %68'i hiç Kur'an okumuyor. Toplumumuzun %83'ü hiç meal okumuyor. Toplumumuzun %85'i şu an cennete gideceğini kesin olarak bilse bile ölmek istemediğini söylemiş. Yani dünyaya bu kadar bağlanmışlar, bu kadar meyletmişler. Toplumumuzun %77'si Peygamberimizin hayatını okumamış. Toplumumuzun %87'si camiye gitmiyor. Toplumumuzun %55'i Ramazan ayında oruç tutmuyor. Bu arada Z kuşağında yani 18 ve 24 yaş arası gençlerimizin de oruç tutmama oranı %68. Toplumumuzun %78'i namaz kılmıyor. Toplumumuzun %49'u evlenmem için dinin herhangi bir seçiciliği yoktur diyor. Yani Yahudi de olabilir, Hristiyan da olabilir, dinsiz de olabilir, donsuz da olabilir. Herkesle evlenirim demiş. %49'u. Z kuşağını söylemem gerekirse Z kuşağının da %82'si evlenmem için dinin bir bağlayıcılığı yok demişler. Yani herhangi biriyle evlenebilirim demişler. Z kuşağına dikkat, %82. Yine aynı şekilde toplumumuzun %59'u selam verirken selamun aleyküm demeyi tercih etmediğini söylemiş ve toplumumuzun %45'i gusül abdesti almasını bilmiyor. Maalesef bu rakamları gördük ve bunları eleye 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 karşımıza herhalde yani tahminimce bir %1, %2 falan kalmıştır yani. Hadi biz yine fazla söyleyelim, %5 diyelim. Hadi %10 diyelim yani. 5 vakit böyle namazını kılan, dininin dört dörtlük yerine getiren %10 diyelim.
bir kesim var. Yani arkadaşlar Türkiye halkı Müslümandır sözü aslında doğruluk payı olmayan bir söz. Resmi rakamlar ortada. Hadi bize inanmıyorsunuz, ayetlere, hadislere inanmıyorsunuz. Bu rakamlara ne diyeceksiniz yani? Bunlar da mı İngiliz oyunu? Bunlar da mı Vahabi? Bunlar da mı Amerikan ajanı? <laughs> Bunlar da mı İngilizlerin derin devletinin oyunu? Gerçekten de işin vahameti bizim üzülmemiz gereken boyutlara ulaşmış. Yani bu saatten sonra biri çıkıp size Türkiye halkı Müslümandır derse onlara bu şekilde cevap verebilirsiniz. Biz mazoşist değiliz yani, biz böyle şiddetten, böyle kötülükten falan lezzet almıyoruz. Bilakis biz insanların iyiliğini istiyoruz ve insanların hem dünyaların yanında da ahiretlerinin refahını, saadetini istiyoruz. Eğer bir adamın hayatında din yoksa onun dünyasının ve ahiretinin refahı söz konusu olamaz. Çünkü onun normatik değerleri yoktur. Dini olmayan bir insanın temel yargıları, temel değerleri yoktur. Belirlenmemiştir. Yani bu adam kendini bir ahlaka nispet edemez çünkü ahlakı belirleyen dindir. Mesela dünyadaki bazı dinler var. Bu dinlerde bir kadın birden fazla erkekle evlenebiliyor. Farklı uzak doğu dinlerinde bir adam kendi kız kardeşiyle evlenebiliyor. Veya farklı inançlarda, özellikle Hindistan'daki inançlarda bir insan bir köpekle evlenebiliyor. Bunlar ahlak değerinin insandan insana, toplumdan topluma, kişiden kişiye, dinden dine, kültürden kültüre değiştiğini gösteriyor. Dolayısıyla din demek kişinin hem dünyasını hem ahiretini kurtarması demektir. Ve bizim toplumda siz de az evvel şahit oldunuz ki hızlı bir şekilde dinden uzaklaşma söz konusu. Yani bu saatten sonra özellikle sofilere söylüyorum bunu. Biz Türkiye halkı İslam'dan uzaklaşmıştır, Türkiye halkı dinden uzaklaşmıştır dediğimizde kudurmasınlar yani. Anlasınlar, ahir zamandayız. Ahir zamanda yaşamanın gerekleri var, bazı sıkıntıları var. İşte o sıkıntılardan biri de bu yani. Peygamber aleyhissalatü vesselam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste ne buyuruyor? Ahir zamanda kişinin imanını elinde tutması yanan kor bir ateşi elinde tutması kadardır. Yani çok zordur. Yine Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Ahir zamanda kişi evinden Müslüman çıkar, evine kafir döner diyor. Bu kadar tehlikeli bir vakadan bahsediyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. İşte rakamlar ortada yani. Dünyanın rakamları ortada. Komşu ülke Azerbaycan'ın rakamları ortada. Bizim rakamlarımız ortada. Bu dedik yani %10 kaldı geriye. Hani böyle dört dörtlük namazının niyazını kılan, yerine getiren. Bu %10'luk sınıfın büyük bir çoğunluğu zaten işte menzil cemaati, işte Mahmud Efendi cemaati, tarikatlar, Nurcular, Süleymancılar, şunlar bunlar yani. Bu %10'luk kesimin içerisinde de böyle saf, tevhid ehli olan, muvahhid olan, kendisini hakikaten Kur'an'a, sünnete ve selefi salihine, yani dört mezhep diye bilinen bu inanca nispet eden zümre de çok az yani. Memleketimizde baskın bir tasavvuf algısının olduğunu görüyoruz. Yani o %10 da şaibeli açıkçası. O %10 da bir sorgulasak herhalde %1'in bile altına düşebiliriz yani. Maalesef böyle bir gerçeklik ortada.
Biz insanlara İslam'ı anlatmaya çalıştığımızda, tevhidi anlatmaya çalıştığımızda bir de bu zaviyeden meselelere bakmanızı rica ediyorum. Empati yapmanızı rica ediyorum. Empati neydi? Kendini karşıdakinin yerine koymaktı değil mi? Kendini bizim yerimize koyarak meselelere bak. Hangi ideolojideysen veya hangi inançtaysan, hangi zaviyeden bakarsan bak, bir de bizim gözümüzden bakmaya çalış. Görüyorsun ki vaka ortada, rakamlar ortada. Bunun için bilim adamı, sosyolog vesaire olmana da gerek yok. Sokağa çıkıp kendin de 100 insana sor. La ilahe illallah ne demektir diye. Ki YouTube bunların videosuyla dolu. Sokağa çık 100 insana sor. Kelime-i şehadet getirir misin diye. Sokağa çık 100 insana sor. Gusül abdesti nasıl alınır diye. Sokağa çık 100 insana sor. İmanın şartı nedir diye. 32 farz nedir diye sor sokağa çık. İnsanlar bunlara cevap veremeyecek durumdalar. Böyle bir hal ortadayken kalkıp da Türkiye halkı Müslümandır demek uçuk kaçık bir söylemdir yani. Doğruluk payı olmayan bir söylemdir. Böyle bir memleketin, böyle bir coğrafyanın 1000 sene boyunca İslam'a hamilik etmiş, 1000 sene boyunca dinin sancaktarlığını doğru veya yanlış, seversin veya sevmezsin, eleştirirsin veya eleştirmezsin, ne dersen de, ama 1000 sene boyunca bu coğrafya İslam'a önderlik etmiş, İslam'ın bayrağını, hilafetin bayrağını taşımış ve 1000 sene boyunca her imdat edenin imdadına koşmuşlar. İlahi kelimetullah için, yani Allah'ın dini için. Irk için, para için, kadın için değil yani. Bir gaye uğruna, bir hedef uğruna, bir amaç uğruna, bir hülya uğruna. Ancak bugün bu ecdadın torunlarına bakıyoruz ki dinle hiçbir alakaları yok. Ve mesela kendim şahit olduklarımdan bir örnek vereyim. Bir yere oturduğumuzda, o ortamda gençler olduğunda gençlerin bize sorduğu soru şu: gusül abdesti nasıl alınır? Yani bunu bile bilmiyorlar. Ne yazık ki bilmiyorlar. Veya gencin herhangi birine bir soru sor. Mesela de ki la ilahe illallah nedir? Bilmiyor. Çünkü anlatmamışlar. Buna anlatmamız lazım. Buna diyeceğiz ki Allah Azze ve Celle وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ diyor. Yani ben insanları ve cinleri bana kulluk etsinler diye yarattım diyor.